Selamlar arkadaşlar, G T A dördün dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız Vlad'a çalışmaya başlamıştık. Buna karar vermiştik. Ee, ya Vlad'a çalışmamız sebebini zaten geçen bölüm anlatmıştım ama yine bir üzerinden geçelim. Vlad, e, belki hani Vlad'a çalışarak Roman'a olan borcunu bir nebze ödeyebiliriz. Bir, iki de Vlad belki daha fazla para verebilir Roman'a göre. Ee, bakalım görelim. Bu bölümde bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Alt tab'tan alınca oyun bir kendine gelmesi sürüyor. Biraz bekliyoruz. Biraz da şöyle bekliyoruz. Birazcık şöyle, birazcık şöyle. Açılsın kendine. Bir çanklar kendine gelsin. Hemen şu oyunu ben bir kaydedeyim abi. Sonra dördüncü bölüme başlayalım. Ya Allah aşkına. <laughs> Başım ağrıdı, yeter be. Oh. Valla seri güzel arkadaşlar. Seri iyi ilerliyor. Hızlı bir şekilde. G T A dördü elimden geldiği kadar en hızlı bir şekilde atacağım. Ee, ve seriyi hızlı bir şekilde bitireceğiz abi. Ben o yedi ayın acısını çıkaracağım ya. Ben o yedi ay video çekmedim ya. Onun acısını çıkaracağım arkadaşlar. Ee, o yüzden siz tereddüt etmeyin abi. Şimdi geçen bölüm Little Jacob bize bir görev vermişti. Gel yanıma diye bir de şey Michelle. Neyse sen bulamıyorum, bir şey mi oldu? Bir başını belaya mı soktum? Bu Michelle'e gram güvenmiyorum abi. Hani bir insana iki gün ulaşamazsın diye başı belada mı olmuş olur? Bilmiyorum. Şimdi bu bölüm e, Vlad'ın işinden başlayalım. Yine Vlad'ın görevlerinden devam edelim. Vlad'ın görevinden sonra Little Jacob'un bir yan görevi vardı. Little Jacob'a yardım edelim. Şu Jamaikalı eleman.
What the hell license revoked?
What?
My friend, smoking in a bar is a crime. Plain and simple.
You joking, right? This is a joke.
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay. He just got in. Great girl.
Yeah? Stay away from her.
Of course. Now listen.
Abicim Mallory'den uzak duracaksın.
Dead.
O Roman'ın.
But now one more peasant is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Maslintsev Street.
Hmm.
Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beer. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Пошел!
What?
Easy, buddy. Go on, do what you gotta do.
<laughs>
But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I don't know you.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sen senin gibi köpekleri tanımıyoruz.
Vlad говорит. Да, да, Ты хочешь? Быстрее, я очень занят.
Vlad bu arada Rus herhalde anladığım kadarıyla. Çamaşırhaneye git. Gidelim. Şöyle. Valla bir süre köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden Vlad köpeğinin e, işini yapacağız. Daha sonra onunla da yollarımızı ayırırız. Ama şimdilik ayıya dayı diyeceğiz. Bir de geçen bölüm ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Ben oyunun sesi çok az geliyor. Hemen şöyle arttıralım oyunun sesini biraz. O B S'ini çok kısmışız. Ya oyunun sesi hiç duymamış ya. Biraz duyulsun istiyorum ben. Açıkçası. Oyunu biraz kendine gelmesi sürecek. Alt tab'da niye hep sıkıntı yaşıyor ya oyun? Heh. Yok lan bu sefer yaşamadı sıkıntı. Ha yaşadı, dur. Bir kendine gelsin oyun. Bir toparlansın. Güzel. Easy. Easy. Tamam. Tamam. Şu arkadaşın bir dükkanına uğrayalım. Bir de mikrofonumu biraz yaklaştıracağım.
I have a message from Vlad. Shit! Stay away from me!
Abicim niye kı... Ama işte bak. Bak güzel kardeşim. Yakışmıyor sana böyle hareketler. Şuna bin. Ya şuna bin. Oho. Bir dakika, nereden gitti bu ya? Şuradan çıktı herhalde. Ha, aynen. Ya abicim. Konuşmaya geldim belki. Ne kaçıyorsun ya? Tamam konuşmaya gelmemiş olabilirim ama yine de kaçman. <laughs> Ya işte masum insanların, suçsuz insanların canını yaktırıyor bize Vlad köpeği ya. Bu adam anam anam anam. Lan araba dönmüyor ya. Caps Lock'a basarak hedefe kilitlen. Okey. E ben şimdi seni yakalayamayacağım oğlum. Abicim. Şöyle sıkıştırırız onu.
No! I just fucking stole this fucking car!
Şşş, sakin ol. Çok iyi, çok iyi. Dur artık. Şöyle yapsak. Bu arada keskin dönüşlere space kullanacağız. Belli oldu. Dur, dur.
Pull over your van!
Gitme. Bak zarar vermemeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Görüyorsunuz. Ama artık ananı avradını polis takıldı peşimize. Hah iyi patladı o teker. Abicim bak dur.
Pull over now. You have been warned.
Şöyle arka ikinci tekeri de patlatabilirsek. İyi, o da patladı. Dur artık.
Ah, you're making this harder for both of us.
Ulan senin bir tekerin patlak, hatta iki tekerin iki tekerin patlak. Abicim dur artık. O üçüncü teker de patladı.
Come on, man. Just pull the hell up.
Allah Allah. Oğlum üçüncü tekeri patlatamadık ya lan. Dur. Yetti be.
You got me. You got me, okay?
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
I'm going to. I've just been having the trouble getting it together.
Oğlum adam gibi anlatsana o zaman.
It's not as easy as man.
Ne kaçıyorsun?
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get the blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it to him. I thought this country was different.
Yoruyorsun beni de ya. Tamam. Vlad köpeğinin işi bitti. Bak yüz dolar. Güzel para. Bu devirde güzel para kardeşim. Bizim tekerden patladı. Ha yok.
The fuck, son? I spoke to the laundromat owner. He gets the message. He will pay you now.
I like your style. You can be an intimidating guy. It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are when you open your mouth.
Bak hala gerizekalı köylü diyor ya.
Huh? Come back to the bar.
Tamam. Vlad'ın görevi bitti. Şu Little Jacob'un görevine bakacağım. Little abimiz bizden yardım istedi. Orman Kanunu adındaki görev.
Yo, what that ring my best, uh, who that?
Uh, it's Nico.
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 Yeah, me bleach hard last night, you know. The sun come here, just hold on.
What?
Ben anında geleyim ana sen bekle.
Uh, uh, what, Nico?
Hey,
Glad to see the man, you know. I'm to my man, Roman.
Roman.
Eh.
He's okay.
Eh.
He's still waiting for his big break, eh?
Big break. Sure. I promise I'll come for to a fool you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know.
<laughs> Bebek için derler. Önce yemekler sonra yürü bilin.
Yeah.
Anyway, let's go for a little drive. Come.
Küçük bir tur. <laughs> Ya bu elemanın konuşması benim çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Küçük bir tura çıkalım.
Yeah, I have a deal for make, you know. I have to go down to Saratoga Avenue in a Willis.
Çıkalım reis.
The man taking this wheel.
Ah kulak, kulak hem kulağım hem başımı ağrıtıyor ya.
This herb don't do too well for my honor, my eye coordination.
Arkadaşlar bilgisayar kulaklıklarında kaliteli bir şey almadığın sürece almayın abi. Bakın almayın.
You sure you don't want some?
I'm sure.
You might not keep the windows closed.
Lan içme be.
Keep the ganja in the car. Hot box, see it?
So what's the deal?
I'm buying some cali off a new sauce, you know?
Öf be.
Don't know if it's all this herb, but I'm major paranoid, I don't trust them.
Ne kokuttum be oğlum be.
Who arranged this deal?
Some harbor shots in the crew. Bad man know them a long time, but I think them faced it.
Nefes alır gibi çekiyor ha.
And if this goes wrong, I don't know what kind of shit bad man going to lay upon them door, you know?
You think this is a setup?
I don't know. I've been smoking hard, you know. It fucks with my brain a little bit.
Dur lan.
Let me think all type of shit. A dread don't trust yourself, can't trust no one else, see?
Tabi de bana korna çalıyor.
You can't shake no hands when your fist be clenched. You hear me, brother?
Sure, I hear you.
Hey, whenever y'all ready,
Bu arada bu seri bitirdikten sonra Saints Row'a da başlayayım diyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Saints Row güzel oyundur.
Go round the back in case one of them try get jumpy and run off with the ganja.
Remastered versiyonu mu?
Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Tamam, aracı tutacağız. Ama hala çekiyor ya.
Fuck, that's some crazy shit.
Hadi canım hadi. Lan G'ye basacağım ha, F'ye bastım. Heh. Evet.
Sure, they didn't have no stuff, you know. They tried to take my car. I still got it though. Finish them if them try come out the back. I got the front covered.
Tamam, arka taraf bende.
Everything cross virgin run, yeah. Yo, go on, go on, get down.
E çocuklar. Şöyle ikiniz bir geber. Kardeş. Yayan nereye kaçacaksın? Hala kalkıyor ya. Hala kalkıyor ya. Bu arada vuruşunu, silahın o vuruş hissiyatı çok iyi ya. Yani zamanında yapmışlar abi. Gerçekten zamanında. G T A dördü yani yapmışlar. <laughs> Belli yani. İyi yapmışlar o da. Atla canım. Bitti. Orman kanunları adamım.
I got them.
Kodum onlara.
You're really bad man in the Nico. Respect. Forward of Savannah Avenue in Meadows Park.
<laughs> Bu arada bir ara şu bizim Michelle'le bir takılalım. Sürekli mesaj atıyor. Diyor işte niye beni aramıyorsun? Nerelerdesin? Belaya mı bulaştın?
You're a bad boy, Nico. I don't know what I will be doing without you, you know. But I say I got to get the blood clots to set I up.
All right.
Drive while I block up some more, you know, brother. Rascal, I think you can call up bad man.
That's a fool. It's a dead fool. The boy is no match for I and I. It's nothing.
Aynen öyle kardeşim. Sana rakip yok. Helal lan sana. Şimdi bana param ver.
Here we be. Are you with me, brother?
Yes.
We're gonna put some road boy in the ground.
Oo, çatışmaya gireceğiz. Süper. İşte bunu istiyorum ya. Bana bunlarla gelin ya. Jacob'la ön, ön kapıya git.
All right, bro, get behind me. All right, you ready? We're gonna set this place on fire to blood clot.
Aynen öyle reis. Kır kapıyı girelim reis. Tamam.
We can't get the shot on the boy. Check the window. You see him up there?
Camdan halledeceğiz kardeş. Sıkıntı yok. Tamam, bir arasından geç. Sık. Sıkmıyor. Ee, birazdan ilerleyeceğiz. Ölmedi lan.
Let's go, Nico.
Buradan girersin.
The bomber can't take no match for Jacob.
Dın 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 dın.
You need to find cover.
<laughs> Kurtlar Vadisi'ne döndü ya lan ortalık. Çıkar kafanı.
I love to keep pussy like you gone to bed, you know, boy.
This is Judgment Day, foreigner. Get your head done.
İlerliyorum.
More, more, Rasta.
Tamam, düştü. Güzel, medkit.
Wicked. You see it? And I get them all. Yo, make we broke out here.
Şu şeyi de al.
Think some more soon turn up.
Şurası açılıyor mu? Kapalı. Ben şu mermiyi bir alayım. Oo, pompalı buldum ya lan. Aa, seksen mermisi varmış, geç. E, ne yapacağız? Aşağı mı? Şunu da al. E, mermileri alayım abi. Mermileri alalım. Buradan değil. Ee, mekan aşağıda gösteriyor. Buradan mı ineceğiz? Buradan değil. Buradan değil. Yukarı çıkacağız o zaman. Mantıken başka bir yer yok. Hmm. Bir saniye. Bence buralardan değil ya. Dur. Jacob bir dakika canım. Şimdi biz buradan girdik ya. Bizi buraya boşuna girdirmez abi oyun. Ee, buradan kapağını kırdık. Burası değil. Bir dakika ya. Nereden ineceğiz?
Jacob bir yol göster be reis. Ne diyor görev? Bir şey mi diyor? Özet. Tamam. Ya Jacob'u ha, tamam götürdü. Jacob'u Willis daireye götür. Götürelim gel. E, yakacağız dedi bu eleman. Yakmadık ki. Ben de
Ricky, I tell me back at the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing.
ben de şey zannettim abi.
Jano, thank you, my brother.
Hani bir gizli bir bölme var aşağı laboratuvar kısmında.
Don't mention it. It was a pleasure.
Orayı yakacağız zannettim. G T A beşte de öyle bir görev vardı ya.
I look out for bad man like how you look out for Roman.
He's my cousin.
Şuradan gidelim.
Blood be the thickest bond there is, you know? Life is not always an easy thing in a star. Bad man tell me, say, yo, Jacob, kill him. Jacob, shoot that, et cetera, et cetera. You ain't always logical, but I and I follow. See? The other day, could stab a man for giving a screw face.
Jacob konuşmayı bugün mü öğrenmeye başladın? Reis hiçbir şey anlamıyorum.
Orders are sometimes hard.
Ne diyorsun sen ya?
You must be sure you agree before you follow. I have made that mistake myself a long time ago.
Ya bizim araba hasar almış.
For real. I know you're right, you know, brother. But Batman is my bro.
Jacob herhalde bir iki kere bizim arabaya sıktın.
I follow him wherever.
Aa dur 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 dayıcım bir geçin. Vallahi size çarpmamak için arabanın anasını belledim ha. Değerinizi bilin. Şuradan bir geçelim.
We're there. Thanks for everything.
Tesettür.
Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see? We talk to you soon.
Param ver reis.
See you later.
Param ver. Jacob para. İtlik yapma. Abi ben ne anladım bu işten? Aa, o iki yüz dolar güzel para. Vallahi güzel para. Şimdi şu Vlad köpeğine git gidelim mi ya? Vlad köpeğinin bir görevini daha yapalım. Benim gözümde Vlad bir köpektir. Ha, aksini iddia eden vurduruyordur kardeşim. Ah, hiç sevmiyorum ya bu oyunda Vlad, Vlad karakterini. Lütfen oyun bana onu öldürme şansı versin ya. Böyle zevkle, anladın mı böyle? Zevkle abi. Roman arıyor. Ne var lan?
Niko, how you doing? This is so much fun.
You know, Roman, I haven't been having that much fun since I got here.
Aynen. Pek eğlenmiyorum kardeşim.
Has been a lot like hard work.
<laughs> Well, you should hang out with your cousin more often.
Maybe that is the problem.
<laughs> I'm sitting here with Brucey. Well, we're sitting here and calling the cops and watching them show up and look around. <laughs> The fucking stupid bastard.
You shouldn't cry wolf, Roman. Who knows when you'll really need help?
Fuck! I think they see us. Have to go, Niko.
Geri zekalı ya. Vallahi billahi. Bak. Roman'ın beynini kuşa tak. Kuş tek uçar. E, ters uçar abi. Abartsız söylüyorum yani. Kuş te- ters uçar.
I haven't got time for this shit.
Ya ben bu arada Jacob'un arabasına niye gidiyorum onu anlamadım. Neyse. Rahat kaçış görevi.
So she sends me out to this door, and I'm walking around, and I finally go in there, and I go to this guy, where can I get some flowers?
Запомни, если хочешь делать деньги, приходи работать на меня. Ah, yokel, there you are.
So he tells me go all the way down, and I
Okay.
Adam hala bana köylü
very
Come on,
diyor ya.
and then the guy comes around, and he finally comes up to
let's go for a walk, okay?
Right.
me, and he says, guess what, buddy?
Okay, come on.
And I said, I, I don't even like
<laughs> Çok komik şakacı şeyler size.
Where are we going?
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat, yokel ass is mine.
Adam genel olarak bir sıkıntı kaynağı bak.
What the fuck you mean why?
Dışarıdaki insanlara sıkıntı veriyor.
Pretty relaxed guy, huh, Vlad?
Come on! Подвинься, старая ведьма! Come on, yokel!
What's wrong with you? You gonna jump me?
No, I had a late night last night.
<laughs> Bana bak diyoruz.
Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah, wild!
Yeah, I guess you're right. That's a pretty good point.
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man.
Hey, watch it, buddy. What the hell's that guy
Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck this. Come on! Wait! I'm walking here! Let's go. Damn city, always trying to run you down, huh?
Hey, man, can I borrow a dollar?
Get a job, you deadbeat crackhead!
Hey, give me some, just a little change, man.
Uh, man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habits. Well, say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on!
Vlad. Valla Allah affetsin, çok çirkinsin lan.
Want some? Good.
We walked all the way over here so you could snort coke?
No, listen. Ah, that's better. Ah, that's better. Man, Mikhail gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. <laughs>
Nice detail.
Yeah, listen, huh? Where were we?
I don't know.
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver Blista, and it's parked in the projects by E I C subway station, okay?
Ha. Şu mikrofonu biraz yaklaştıralım.
Sure.
<laughs> uh, no,
You got keys?
Şöyle yaparsak.
yokel.
Heh.
I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh?
We gonna drive over there?
<laughs> What?
How are we gonna drive over there?
No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in a car with a peasant?
Ya sen var ya sen.
Come on. I'm gonna go meet somebody.
Sen gerçekten iğrenç bir adamsın ya Vlad.
<laughs> Have a little party.
Okay, fine.
<laughs>
Sen gerçekten çok iğrenç bir adamsın Vlad ya.
Have fun, dickhead.
Bye bye.
<laughs> Eğlenceli kafa. <laughs> Ya bir insan bu kadar iğrenç bir adam olamaz ya. Vallahi aha şurada bir şey var. Dur dur dur. Neymiş bu? Aa, sopa ya.
<clears throat> Evet, metroyla gümüş Blista varmış. Metroyla oraya gideceğiz.
Please be more careful, sir.
Hemen elimde sopayla niye gidiyorum ya? Heh. Yukarı çıkacağız. Şuradan mı? Aynen. Tren gelir, hoş gelir. Ley ley. Selamünaleyküm. Ateşin var mı ateşin? Yok mu? Tamam. Tren binmek için F tuşuna bas. Biz neye basıyoruz?
Can I help you?
Heh. Hızlı seyahat etmek için trenleri kullanabilirsin. Güzel. Demek ki bu oyundaki e, T, T P işlemi trenlerle oluyor. Teleport işlemi. Trendeyken kamerayı V tuşuna basarak değiştirebilirsin. Tamam, direkt enter ya. Ben, ben bu seyahati izlemek istemiyorum kardeş. <clears throat> Şimdi şu gümüş Blista'yı e, sıkıntı kaynağı adam Vlad'a götürelim. Baba şimdi bize bir araç lazım. Tren gelir, hoş gelir. Abicim bir dursana ya. Kral. Reis bir dur bakayım. Sağ ol canım.
Excuse me.
Sıkıntı yok canım benim. Ne excuse me'si. Adamın arabasını çalıyorum, excuse me diyor bana. Ulan mekan yakındaymış. Neyse, yürüyerek gitmeyelim en azından. Hmm.
I'm screwing the C E O of Pisswasser and
Ay, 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 ay.
This car belonged to Vlad.
No, it's mine. Who asked?
It belongs to Vlad now. You should pay your debts.
Abicim seni önce bir dövelim. Seni döverim. Tamam. Sonuçta kimseyi öldürmedik. Belki küçük bir travma yaşattık ama. Arkasından sinsice yaklaşacaktım ama delikanlına sığmaz dedim ve normal yaklaştım.
I have your new car, Vlad.
It's not pretty, though. Real dirty.
Dirty. I can't sell a dirty car. I know your cousins like them dirty. Maybe your whole yokel family drives around in the dirty cars, but it's not the way over here.
Ya Vlad.
Fucking peasants don't do nothing right.
Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt.
Relax, man. You should lose your age. There is a car wash over on Saratoga Avenue. Just to take it over there, and then to my lockup just off Mohawk. Did they give the car up easy?
He was reluctant. He's dead now.
Stupid bastard. At least I got my money.
O aptal puşt de bana demedi değil mi? Ya Vlad var ya. Hakikaten çok iğrenç bir adamsın ya. Tam bir köpek ya. Gerçi köpek demek hakaret olur oğlum. Köpeklere hakaret olur lan. Ya şu çarpacaksın şu arabaya şöyle. Anası da alacak, ağlayacak arabanın. Ama görev işte iptal olur diye korkuyorum biliyor musun? Arabayı bir yıkatalım. Abicim bu ne trafiktir be. Allah. İnşallah o görev iptal ettirmez. Ee, nereden gireceğiz? Bir dakika. E şuradan. Abicim önüme niye atlıyorsun? Evet şu arabayı bir yıkatalım. Abi kulaklık başımı ağrıttı ya. Kulaklık çeksem bu sefer de ses yankı yapar. Bir arabayı yıkatalım. Bunu da götürelim. Sonra da bölüm son diyelim arkadaşlar. Valla ben isterim ki bir saat bir buçuk saat çekeyim ama zor ya. Ara sahneye geç. Bir alt, alt tab. Lan alt. Lan konuşamadım. Bir alt tab yaptım. <laughs> Konuşmayı unuttum. Şöyle bir kendine gelsin oyun. Yıkama yalama yerden bekleriz. Eyvallah. Şu arabaya götürelim. Bir kasar. Birazdan kendine gelir o. Sıkıntı yok. Alt taptan dolayı böyle oluyor. Niye böyle oluyor anlamıyorum. Oyun galiba yeniden yüklüyor her alt tab sonrası. Abicim döneceksen dön artık. Tır çevirmiyorsun be. Arabaya da çok çarpmadan dikkatli bir şekilde aman aman diyeyim neyse. Aman diyeyim sonra başımız yanmasın. Şu Vlad'a çünkü daha fazla çalışmak istemiyorum.
Tren gelir, hoş gelir.
Fuck my love puddle.
Ananı. Lütfen görev iptal etme ya. Burada olmaz. Arabayı ufak bir sürttük. İnelim. Tamam. Görev başarıyla gerçekleştirildi. yüz elli dolar. İyi para. Şunu cepten arayıp şey yapalım. Dedim ve Vlad zaten biz aradık. Şey otomatik aradı yani.
I put the car in your lockup.
You're not as stupid as you look, yokel. Come back to see me at the bar soon.
Ya ne iğrenç terbiyesiz bir adam ya. <laughs> Hiç sevmiyorum var ya. Günahım kadar sevmiyorum. Neyse. Bölüm sonu diyelim arkadaşlar. G T A dördün dördüncü bölümün sonuna gelelim artık. İzlediğiniz ve şu anda like attığınız için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.